Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Maalesef üzücü bir haberle karşınızdayım. Masumlar Apartmanı'nı izlemeyenimiz yoktur diye düşünüyorum. Masumlar Apartmanı dizisinde oynayan Birkan Sokullu Han karakteriyle karşımıza çıkmıştı. Han maalesef üzücü bir haberle karşımızda. Oyuncu önceki gün Nişantaşı'ndaki Amerikan Hastanesi'nden çıkarken objektiflere takıldı. Sokullu yürüyüş yaparken ayağını incittiğini söyledi. Hastane çıkışı elinde reçetesiyle görüntülenen oyuncu, korkulacak bir durum yok. Geçenlerde yürüyüş yaparken ayağımı incittim. Şu anda iyiyim dedikten sonra aracına binerek evinin yolunu tuttu. Biz de Her Şey Yolunda kanalı ailesi olarak Birkan Sokullu'ya acil şifalar diliyoruz. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.